Yapalım arkadaşlar şöyle. Hızı V olsun. V artı 20 yaptığı zaman varış süresi %20 azalıyor ya. Biz kesirlerle uğraşmamak için normal varış süresine 5t diyelim. %20 azaldığında 4t'ye düşer. V iken de arkadaşlar 5t olur. Dolayısıyla şu t'leri bir sadeleştirelim. Böylece bakın bunlar gitti. 4v artı 80 eşittir 5v oldu. 80 de buradan arkadaşlar v'ye eşit oldu. C şıkkı. Üçer kez yazdıklarına göre 240 harf yazacaklar arkadaşlar. Şimdi 240 harfi dakikada 16 yazdığı için Kübra ne kadar sürede yapacak? 15 dakikada yapacak arkadaşlar. Dolayısıyla 15 dakikada Elif ne kadar yapar? 15 çarpı 10'dan 150 harf yapar. Haliyle arkadaşlar normalde 240 yapması gerekiyordu. Demek ki bir 90 daha harf yazması gerekiyor. Birinci kez aralarında 20 kilometre nasıl olur? Birisi böyle gelir, birisi de böyle gelir. Aralarında 20 kilometre ilk seferinde olur. Bu bir. İkincisi yollarına devam ederler. Aralarındaki mesafe sıfıra iner. Şöyle bir D noktasında karşılaşsınlar. Sonra bu 60 kilometre olan yoluna devam eder. 40 kilometre olan yoluna devam eder. Toplamda bakın 20 kilometre daha gitmiş olurlar. Birbirlerine doğru geldiklerinde 380 kilometre yol aldılar toplamda ikisi birlikte. Bir 20 kilometre daha toplam gittiler. Hızlarını o yüzden toplayacağız. Çünkü toplam yola bakıyoruz. Çarpı T. Böylece cevabımız 4 oldu arkadaşlar. C şıkkı. Başlangıçta arkadaşlar akıntıya doğru gittiği için akıntının hızına V diyelim. 54 eksi V çarpı 40 bölü 60 kilometre bölü saat olduğu için saate çevirdim bakın. Bu kadar gittiği süreyi daha sonra sadece akıntı hızıyla, neden? Motorunu çalıştırmıyor, akıntı yönünde ilerliyor ve 50 bölü 60 saatte gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla 60'lar sadeleşti, sıfırlar sadeleşti. 54 çarpı 4 bir dursun, hemen hesaplamayayım, hesaplayamadım çünkü. Eşittir 5V oldu. 54 çarpı 4 arkadaşlar 9V oldu. Böldüm 9'a, 6 kere 4'ten 24 eşittir V, E şıkkı. Motor arızasından sonra arkadaşlar birisi daha hızlı, birisi daha yavaş kapanıyor. Haliyle şöyle bir şey olacak. Normalde iki araçtan bir tanesi hızlı, diğeri yavaşsa hızlı olan diğerini yakaladığı an var değil mi? Burada da yakaladığı an demek aslında bir nevi kapandıkları an olacak arkadaşlar burası.
Yani ikisi, daha doğrusu hızlı olan buraya geldiğinde yavaş olan da buraya gelmiş olacak. Böylece aynı anda kapanmış olacaklar. Peki bu nasıl olacak? Nasıl aynı yere gelmiş olurlar? Nasıl arkadaki araç öndeki aracı böyle burada yakalıyor ve aradaki mesafeyi kapatmaya çalışıyorsa burada da işte aradaki mesafeyi kapatacak. Aradaki mesafe ne? 100 santim. 100 santim arkadaşlar hız farkıyla 12 eksi 7 kaç sürede kapatır? 20 saniyede kapatır. Dolayısıyla 20 saniyede bu 12 çarpı 20'den 240 santim yol alıyor. Buraya geliyor. Yine aynı şekilde bu da arkadaşlar 7 çarpı 20'den 140 santim yol alıyor. C'ye geliyor. BC arası bakın gördüğünüz gibi 140 santimmiş C şıkkı. Buradaki dakikayı arkadaşlar düzeltelim. Saat olacak orası. Yine burası da bakın böyle saat olacak arkadaşlar. Şimdi olay şu. Her saatin sonunda bakın uzaklığı verilmiş. 5. saatin sonunda uzaklığı 0 olmuş. Toplam yolu bilmiyoruz. Neden? 0 ile 1 arasında alınan yol nedir? Belli değil çünkü. Bakın 0 anında, başlangıç anında uzaklığını biliyor muyuz bitiş noktasına? Hayır. O yüzden x bölü 5 eşittir 136 diyeceğiz. Neden? Toplam yol bölü toplam zaman ortalama hızı veriyordu. Dolayısıyla arkadaşlar x buradan gördüğünüz gibi 680 oldu. Demek ki başlangıçta bitiş noktasına olan uzaklığı 680'miş. Demek ki 0 ile 1 arasında bu 80 yol almış. 1 saatte gittiği için ortalama hızı 80 olacak C şıkkı. Hızları saatte 6 km, 20 km ve 30 km olan 3 bisikletli dairesel bir parkur üzerinde aynı noktadan aynı anda ve aynı yöne doğru hareket ediyor. Hızlı olan ortancı hıza sahip olanı yakaladığında yavaş olanın başlangıç noktasına varması için 12 kilometresi kalmaktadır. Buna göre pistin çevresi kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar pist x kilometre olsun, tamam mı? Hızlı olan ortancı olanı nasıl yakalar biliyor musunuz? Sonuçta bunlar aynı anda aynı yerden başlıyorlar ya. Hızlı olan bir tur bindirir. Sonra arkadaşlar ortancı olanı yakalar. Dolayısıyla aralarında sanki böyle düz bir yol düşünürseniz x kilometreyi kapatacakmış gibi düşünmeniz lazım, tamam mı? Bunun hızı 30, bunun hızı 20, x kilometreyi kapatacak. Dolayısıyla süre ne olacak? X bölü 10. Hızları farkı toplam yol. Bu sürede diğeri de arkadaşlar bitime 12 kilometresi kalmış ve hızı neydi? 6. İşte size T1 eşittir T2 denklemi. Aynı sürede bu olay gerçekleşiyor. O yüzden süreleri eşitledim. Dolayısıyla 10x eksi 120 eşittir 6x. Böylece 4x eşittir arkadaşlar 120. X de buradan 30 geldi. Pistin çevresini bulduk. Bakın güzel bir soru, güzel bir yorum.
Muhteşem üçlünün olduğu tek üçgen arkadaşlar dik üçgendir. Sonra da bakın 4K, 3K mecburen 5K olacak. Dolayısıyla V1 arkadaşlar 7K'lık yol aldığında V2 de 5K'lık yol aldığında karşılaşıyorlar. Demek ki V1'in hızına 7V desek V2'nin hızına da arkadaşlar 5V diyebiliriz. Böylece toplam hızları 12V, hızlarının farkı arkadaşlar 2V. Dolayısıyla cevabımız 6 A şıkkı. AC arasını bilmiyorum. X dedim arkadaşlar. CB'ye 2K, BD'ye de 3K dedim oranlarını verdiği için. Birbirlerine doğru hareket ettiklerini C'de karşılaşıyorlarmış arkadaşlar. O zaman ne deriz? X bölü 70 eşittir 2K bölü V. Hızını bilmiyorum B'den çıkanın, V dedim. Sonra aynı anda hareket ederlerse arkadaşlar şey yönüne doğru, D yönüne doğru. O zaman ne olacak bakın, X artı 5K kadar yol alacak ve hızı 70. Aynı sürede B'den çıkan da 3K kadar yol alacak ve hızı V. Yine taraf tarafa böldüğümde bakın bunlar gitti gördüğünüz gibi. Böylece 70'ler de gitti. İçler dışlar çarpımı 2x artı 10K eşittir arkadaşlar 3x oldu. 10K buradan x oldu. Demek ki x gördüğüm yere 10K yazmalıymışım. Buradan artık mevzumuz ne? 10K bölü 70 eşittir arkadaşlar 2K bölü V. Haliyle K'lar gitti. V buradan 14 geldi. Güzel bir soru B şıkkı. Şimdi arkadaşlar tünelin boyuna x diyelim, bilmiyoruz. Trenin boyu da 20 metre. Tünelde şöyle olsun. Bakın bu girdi, sonra tünelden tamamen çıktı gördüğünüz gibi. Kendi boyu 20, tünelde x, aldığı yol bakın 20 artı x. 20 artı x'in 5v diyelim kesirle uğraşmamak için oranı a'ymış. Buradan da 20 artı x arkadaşlar ne gelecek? 5av. Sonra bu trene bir şey daha ekliyoruz biz, vagon. Boyu 20 idi. Bilmiyorum ne kadar ekledim. 20 artı y olsun. Yine böyle bir tünele girecek x kadar. Yine böyle çıkacak. Aldığı yol tabii ki burası olmak zorunda. Dolayısıyla yeni durumda 20 artı y artı x bölü hızı ne kadar azalıyor? %20, yani 4V'ye düşüyor. Bu sefer 3A oluyor. Demek ki 20 artı y artı x arkadaşlar 12AV. 20 artı x neydi? 5AV. O zaman demek ki y'ye ne kaldı? 7AV. Yeni durumda boyu eklenen vagon uzunluğunda, eklenen vagonun uzunluğunu 7AV bulduk.
Şeyi arkadaşlar, hızı ne? İlk hız. Demek ki bu ne kadar sürede alacakmış arkadaşlar bu noktayı? 7A bölü 5. Burada da hemen uyarmak istiyorum. Bir tren bir noktayı geçerken arkadaşlar ne kadar yol alır? Boyu kadar yol alır. Bakın diyelim 100 metrelik bir tren var. Bu tren buradan başladı. Sonra bitti, buraya geldi. O zaman aldığı yol arkadaşlar gerçekten bakın boyu kadardır. O yüzden aldığı yol 7AV, hızı 5V, bundan dolayı cevabı 7A bölü 5 diyeceğiz. A şıkkı. Hızları verilmiş arkadaşlar 40, 50 ve 10 diye. Demek ki bunlar böyle bitişe 20 metre kala yan yana geldiklerine göre A'dan çıkan 40T yol almış olur. B'den çıkan arkadaşlar 50T yol almış olur. C'den çıkan da 10T yol almış olur. Bir de bunlar artı 20 metre daha gidecekler. Toplam böylece koşmaları gereken mesafe 560 olarak verilmiş. 100T eşittir 560'dan 60 çıkarsa 500 olur. T bakın buradan 5 saniye geldi. Demek ki o zaman buradan C'nin alacağı yol 5 çarpı 10 50. Bir de arkadaşlar artı 20'den dolayı 70 metre. Hızı zaten bunun 10'du. 7 saniyede 70 bölü 10'dan bulmuş olduk varması gereken süreyi. Önce şu şeyleri bir bulalım arkadaşlar. 20 metreyi ne kadar sürede alıyor falan uğraşmayalım böylece. 20 metreyi 100'ün 5'te 1'i olduğu için 60'ın da 5'te 1'i 12 saniyede alır. Sonra 25 metreyi arkadaşlar 4'te 1'i olduğu için 100'ün ne olacak? 60'ı 4'e böleceğiz. 15 saniyede alacak. EL arası da 30 metre olduğu için bu da arkadaşlar 18 saniyede olacak değil mi? 100 metreyi 60 saniyede alıyorsa 30 metreyi, evet, içler dışlardan 18 saniye oldu. Normalde yani bu 27, 18 daha 45 saniyede geçerdi. Hiçbir sıkıntısı olmasaydı. Şimdi KD arasına gitti. KD arasında 12 saniye geçti. 12'nin arkadaşlar 5 ile bölümünden kalan nedir? 2. Başa döndü. 2 saniye kapalı kalacak. Tamam, zaten 12 saniyede arkadaşlar olay bitiyor. 5 kapalı açık, 5 kapalı açık, 2 kapalı. En son artık 12. saniyede açılma kısmına geldi. Böylece rahatlıkla buraya takılmadan geçti. Sonra arkadaşlar 12-15 daha 27. saniyede burada. 27. saniyede bakalım bir 8 ile bölümünden kalana 3 oldu değil mi?
8 yaptı, 8 yaptı. Başa döndü. 3 saniye kaldı. 3 saniye ne olması lazım? Bu 5 kapalının içinde olduğu için 3 saniye kapalı kalmış oldu. Tamam, 27. saniyeye geldi. Artık arkadaşlar 2 saniye daha kapalı kalması lazım bunun. Çünkü toplamda 5 saniye kapalı kalıyor. O zaman bu 27 ancak 2 saniye daha bekleyecek. Mecburen 29. saniyede harekete geçecek. O zaman 29 18'de arkadaşlar 47 saniyede bu L'ye ulaşmış olacak A şıkkı.